Herkese selamlar. Bootstrap 5 eğitim setimizin 62. dersiyle birlikteyiz. Sıfırdan bir web sitesi oluşturmayı göstereceğiz. Bootstrap 5'i kullanarak sadece tasarım yapacağız tabii ki. Backend kısmını yapmıyoruz. Geçen ders bir navigasyon yapmıştık. Şöyle bir tane header oluşturmuştuk. Ve şimdi şuna sağ tıklayıp Open with Live Server diyorum. Sitemizin header kısmını oluşturmuştuk. Şimdi sıra servisler, portföy, hakkımızda ekip ve iletişim olmak üzere şuradaki menüyü oluşturmak. Servislere tıkladığım anda servislere gitmesi. Hızlı bir şekilde kodlayalım. Bir section oluşturduk ve bu section'ın içerisinde servislerimiz kısmını yapacağız. Buna bir ID verdik, services dedik. Niçin? Çünkü yukarıda navbar'da biz buna services demiştik. Burayı tıkladığı anda gelip şuraya odaklanacak. Şuradaki ID'ye odaklanacak. Burada ID vermiştik. Gelecek şuradaki ID'ye odaklanacak dedik. Tamam. Özel bir class verdim. Birazdan CSS'ten biçimlendireceğim. Şu an bir şeye benzemeyecek tabii ki. Container ile sitenin ortasına aldım. Ortaladım. Şöyle bakın. Sitenin ortasına aldım. Tamam. Text center ile merkezde topladım ve dedim ki altta oluşturacağım nesnelerle arasına margin bottom 5 birimlik bir boşluk bırak. H2'ye özel bir class verdim. As-heading verdim ve burada as-subheading class'ını verdim. Bunlar özel class'lar. Bootstrap ile alakası yok. Birazdan ben bunları kodlayacağım. Ancak ne Bootstrap ile alakalı? Şu text uppercase alakalı. Büyük harfe çeviriyorum şurayı. Font weight'ı bold yapıyorum. Text muted ile de açık bir gri tonla alacağım H3 etiketimi. Şu şekilde bakın, açık bir griye dönüştü. Şurası da büyük harf olarak önümüzde duruyor. Güzel, sıfırlayalım. Tamam. Bu kısmı yaptık. Şimdi bunları kodlamaya geçelim aslında. Şurada my section ile başlayalım. Şu navigasyonu bir kısaltalım. Extra CSS'e tıklıyorum kontrol ile. Geliyorum. Tabi bunları da bence yoruma alırsak çok iyi olacak. Burası da ayvayı yemek üzere. My section'a geldim ve boşluk bıraktım. Nasıl boşluk? Alttan ve üstten 6 remlik boşluk, sağdan ve soldan 0 olacak şekilde. Sonra my section içerisindeki H2 etiketine atadığım as heading class'ına gelip şöyle göstereyim. Bakın, as heading class'ına dedim ki bunun font size'ı, yani font boyutu, yazı boyutu 2.5 rem olsun. Yukarıdan sıfırlık bir boşluk bırak. Alttan 1 remlik boşluk bırak. Subheading'e geldim. Bakın, H3'ün subheading'ine geldim ve dedim ki bu sefer font size'ını 1 rem yap. Font weight'ini biraz kalınlaştır. Font stilini italik yap, yani eğik yaz. Font family'sine Roboto Slab yap. Roboto Slab neredeydi? Roboto Slab bizim, şöyle göstereyim.
Google fontlarından biriydi Roboto Slab. Bunu birkaç ders önce nasıl yüklediğimizi göstermiştim zaten. Şu an Font Family'de kullanıyoruz. Kontrol edelim. Gördüğünüz üzere şöyle çok güzel bir efektle oluşturduk. Sadece ne yaptık? Daha düzgün bir işleme tabi tuttuk. Şurayı 5 rem de yapabilirdik. İsterseniz şunu küçültelim. Şurayı 5 rem de yapabilirdik. Biraz yukarı çıkarabilirdik. Evet, biraz yukarı çıkması güzel olacak. Tamam. Servislere gelip devam edeceğim. CSS kısmını burada bırakalım. Şimdi bakın, Text Center'ın hemen altında, şu division'ın hemen altında bir satır açtım ve bu satırımın içerisindeki her şeyi merkezde topla diyorum. Text Center diyorum. Ve col medium ve üstü ekranlarda 4 4 4 diye ayırdım. 12 parçaya ayırıyor ya Bootstrap ekranı. 4 4 4 3 eşit parça istiyorum dedim senden. Medium ve üstünde. Hızlı bir şekilde gelip bunun içerisine de kodlamamı yapacağım. Buraya Bootstrap'in bir ikonunu atacağım için ben burada ekran okuyucularından gizledim. Aria Hidden True. Gizleyeyim mi onlardan? Gizle diyorum. Çünkü bunu okumalarına gerek yok. Bu sadece bir ikon. Şeklen güzel dursun diye yapıyoruz. Round the circle tam bir çember oluştur benim için. İçerisini kırmızıya boya. İçerisine attığım şeylerin de rengi beyaz olsun. Peki genişlik ve yüksekliğini nasıl veriyorum? Ben buradan bir stil atıyorum. Manuel CSS'e müdahale ediyorum. Diyorum ki genişliği 8 rem, yüksekliği 8 rem olacak şekilde bana bir tane çember oluştur diyorum. Bakın, benim için oluşturdu çemberi. Şimdi Bootstrap ikonları bana lazım. Hemen geliyorum. Bootstrap'in sitesine gidiyorum ve burada tıklıyorum ve şuradaki icons'lara tıklayalım. Bana ne lazımsa onu kullanacağım. Alışveriş sepeti gibi bir şey lazım. Çünkü e-ticareti anlatan bir şeyler yapacağım. Şu gayet uygun. Şunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştıracağım. Şurada gözlemleyelim. Şuraya geldi. Gördüğünüz gibi kötü. İlk önce bunun bir boyutuyla oynayalım. Font size'ini, yani boyutunu 4.5 rem yaptım. Şöyle. Ancak hala güzel görünmüyor bence. Bunu şöyle yapalım. Bir d-flex yapısıyla kullanalım. Ne yapacağız? Align Items Center yapalım. Böylelikle dikey bir hizalamaya tabi tutalım. Şöyle dikey bir hizalamaya tabi tuttuk. Sonra gelip yatay hizalamayı yapalım. Justify Content Center diyelim. Evet, böylelikle tam ortaya gelecek şekilde ayarlayacak. Daha sonra da bunu kendi şuradaki sütununda şöyle göstereyim. Background warning diyelim.
Gördüğünüz üzere kendi sütun bulunduğu sütun içerisinde ortada değil. Ortada olmasını istiyorum ben. O halde m auto dersem, böyle bir auto yok tabii ki. Gördüğünüz üzere bulunduğu sütunda tam ortaya gelecek. Benim istediğim de bulunduğu sütunda ortaya gelmesi. Siz de bu şekilde sütuna arka plan rengi vererek hangi nesneniz nerede bunu öğrenebilirsiniz. Yani hizalamalarda gerçekten background color'lar benim işime yarıyor. Bazen yolumu kaybedebiliyorum. Daha sonra şöyle göstereyim size. Tabii şöyle kodlasak aslında daha mı iyi olur diye düşünmüyor değilim. Şöyle bir küçültelim ekranı. Bakın şuradaki division, şu rounded circle division'ın hemen altına gelip bir başlık etiketi atabilirim. Bir H4 oluşturdum ve e-ticaret yazdım. Tamam. Hemen bu H4'ün altına gelip bir paragraf atalım. Lorem 30 attım ve şuraya bir class verelim. Biraz solduralım yazı rengini. Aslında bu çok da hoşuma gitmedi. Şöyle yapalım. Şuradan göstereyim. Neyse, şu sütunumun içerisine bir division attım ve bunu rounded circle, yuvarlak bir çember oluşturdum. İçerisine bir tane Bootstrap'in ikonunu attım. Sonra indim bir H4 başlığı attım. Sonra indim bir paragraf oluşturdum. Bu H4'te kalınlaştırdım. Bootstrap kendisi bana font weight bold diyerek kalınlaştırmama imkan tanıyor. Bir de y ekseninde margin, yukarıdan ve aşağıdan 3 birimlik bir boşluk bırak diyorum. Benim için yukarıdan ve aşağıdan 3 birimlik bir boşluk şurada bıraktı. Bunlardan aynısından 3'er adet oluşturmak istiyorum. Şurada hemen e-ticaret yerine duyarlı tasarım diyelim. Bir tane daha oluşturalım. Buna da web güvenliği diyorum. Servislerde 3 adet oluşturdum. Tabii şuradaki ikonları değiştireceğiz. Şuradan gelip ikon seçelim. Eğer olay duyarlı tasarım ise bir bilgisayar resmi benim işimi görecektir. Bakın bir laptop diyor. Hemen bir laptop'u alalım. Bir kartın yerine şurada bir laptop diyelim ikincisine. Gözlemleyelim. Evet, güzel. Web güvenliği ile de ilgili bir şey bulalım. Security diyelim. Şu gayet güzel. Burası da, burayı da kopyaladım. Kontrol edelim. Evet, gayet güzel duruyor. Bootstrap'in sitelerini kapattım. Şimdi dikkat edin. Servisleri oluşturduk. Şuraya dikkat edin. Ben servislere artık tıkladığımda ya da daha fazla anlata tıkladığım anda servislere odaklanacak. Niçin Böyle? Çünkü şuraya dikkat edin. Şu navbarımda servislere tıkladığım anda oraya gitmesini istedim. Bir de nerede? Header'da. Bakın, ben o butona tıkladığımda services kısmı ID'sine odaklan diyorum. Hemen bakın, tıkladım. Servislere odaklandı. Ve şuradaki navbarım, bakın şurası aktif oldu, yandı. Birazdan bunlara tıkladığımızda da aşağıya aşağıya doğru süzülecek. Veya yukarıdan bakın, daha fazla anlata tıkladığımda servislere odaklanıyor. Veya şurada New Design'a tıkladığımda yukarıya odaklanıyor. Tekrardan yukarı çıkıyor gibi. Bunu bir de şöyle mobilden görelim. Şimdi buraya tıkladığımda, servislere tıkladığımda bakın aşağı doğru kaydı. Şu an siz görmüyorsunuz çünkü bunu geçen ders kapatmayı unutmuşuz. Yani buna tıklanınca burası kapanmalı. Off canvas. Burası otomatik kapanmalı. Bakın, tıkladığımda servislere odaklandı. Gördüğünüz gibi. Bakın, servislere odaklandı. New Design'a tıkladığımda da yukarı çıkıyor. Aslında şöyle şimdilik göstereyim de birazdan JavaScript'ini düzeltelim bunun. Bakın, tıklıyorum. Servislere tıkladığımda servislere odaklandı. Ya da şöyle yapalım. Şunu kapatayım. Aşağıya doğru değil de yukarıya çıkıyorum. Servislere tıkladığımda bakın aşağı doğru kaydı. Ancak buraya tıkladıktan sonra otomatik kapanmasını istiyorum ben bu canvas'ın. Böyle çok rahatsız edici. Bunu da hemen düzelteceğiz. Ancak buna dikkat edin. Servislere odaklanıyor. Yukarı çıktığımda gidiyor. Aşağıya geldiğimde servislere odaklanıyor ve servisler yazıyor. Ya da servislere tıkladığımda aşağıya iniyor. Evet. Bu şekilde servisler kısmını da yaptım. Az önce dediğim gibi geçen ders unutmuşuz. Navbar'ın otomatikman ben servislere tıkladığımda kapanıp geri çekilmesi lazım ki ben siteye devam edeyim. Yani illaki gelip burada çarpı işaretine mi tıklayacak kişi? Yani gelip şuna tıkladıktan sonra servislere tıkladı. Evet, gitti arkadan ama kişi hiçbir şey hissetmedik. Bu geriye kapanmalı ki kişi istediği yere geldiğini hissetsin. Yani gelip kişiye illaki şuradaki close butonuna tıklamasına, illaki oraya tıklamasını istememiz saçmalık olacaktır. Hemen geliyorum. JavaScript kısmını düzelteceğim. Tabi artık bunları şöyle küçülteyim. Şu section'ı küçülteyim. Şimdi gelip buraya tıklandığında kapanmasını istiyorsam ben buraya bir ortak bir class vereyim. O class'a tıklanınca kapansın. ID de verebilirdim. Ancak ne olacaktı? Her ID benzersiz olmak zorunda olduğu için ayrı ayrı tıklanmalar yapmak zorunda olacaktım. Buna ne gerek var? Artık ben bir class oluştururum ve o class'a tıklandığında canvas'ımı kapatsın. Bakın, buton hyphen close hyphen canvas. Ben bunu oluşturayım. Hepsine vereyim şurada. Ne zaman buraya tıklanırsa benim canvas'ımı kapatsın.
Aynı zamanda şurada da page body'ye tıklayınca da kapatabilir. Gerçi hepsini kapatacağı için page body orada pek çalışmayacak gibi. Kontrol edeyim. F12'den. Evet, tıkladığında menü aslında hepsini kapattığı için şuradaki New Design logo yazımıza tıklayamıyoruz. O yüzden ona gerek yok. Yoksa buraya da ekleyecektim. Tamam. Hemen şuraya gelip JavaScript'imizde custom'ın içerisinde extra.js'e geliyorum. Ve şuradan itibaren şunu navbar için yazmıştık. Yine navbar için kod yazdığımız için hala navbarın içerisindeyiz. İlk önce şu class'a sahip olan tümünü bana çek ve buraya at. Buton canvas adındaki bir variable'a at. Bu variable bir array olarak çalışacaktır. Çünkü hepsini alıyoruz. Hepsini alıyorsak buraya query selector diyemeyiz. Query selector all demeliyiz. Çünkü hepsini alıyoruz. Bir array mantığıyla çalışacak ve şurayı bir array'e dönüştürecek, bir diziye dönüştürecek ve sonra benim bir döngü oluşturmam lazım. Tek tek diyorum ki bir variable daha oluşturdum. Şurada i'yi sıfırla başlattım. Sonra diyorum ki benim bu class'ıma sahip kaç tane element varsa length ile onu say. İşte kaç tane olacak? Burada 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya gelip aslında 5 yazacak. İ küçüktür 5'ten. Sıfırdan başlayacak şekilde tek tek artarak ben geliyorum. Artık array'imin ilk elemanını, ikinci elemanı, üçüncü elemanı hepsini add event listener ile click eventini çalıştırıyorum. Peki click olduğunda ne olacak? Şu olacak. Ben tekrardan geleceğim ve diyeceğim ki document query selector diyeceğim. Git diyorum, şu attribute'e sahip olan data bootstrap dismiss of canvas attribute'üne sahip olana git tıkla. Zorla tıklatıyoruz. Geliyor. Neredeydi bu? Bakın. Data bootstrap dismiss of canvas ne yapıyordu? Aslında bizim canvas'ımızı kapatmak için kullandığımız bir butondu. Buna zorla tıklattırıyoruz JavaScript'te. Ha, benim aklıma gelen en mantıklı yöntem buydu. Ancak siz daha farklı bir yol biliyorsunuzdur ya da daha kısa bir yol biliyorsunuzdur. Onu da istiyorsanız bilen varsa yorumlara yazabilir. Benim bildiğim en mantıklı yol şu anda bu. JavaScript'e gelip tekrardan buna tıklattırmak bu butona. Ben bu şekilde bir yöntem buldum. Siz de nasıl bir yöntem biliyorsanız gelip videonun altında yorum olarak belirtebiliriz. Faydalanabiliriz. Daha kısa ve daha güzel bir yöntem olmak koşuluyla. Şimdi bakalım çalışıyor mu gerçekten? Şimdi burada bir sıkıntı yok. Bakın servislere geldi. Tıklıyorum, servislere iniyor. Şu an bir sıkıntı yok.
Peki. Şimdi indim. Bakalım. Geldim. Servislere tıkladığımda bakın servislere indi ve kanvasımı kapattı. Veya hakkımızda tıklıyorum, kanvası kapatıyor. Ekibe tıklıyorum, kanvası kapatıyor. İletişime tıklıyorum, kanvası kapatıyor. Portföy kanvası kapatıyor. Servislere kanvası kapatıyor. Hem oraya odaklanıyor, odaklandıktan sonra da kapatıyor. Gayet uygun. F12 ile kontrol edelim. Bir mobil cihazdan nasıl görünüyor? Bakın menüye tıklıyoruz. Şu an servislerde tıkladığımda gitti. Yukarı çıkıyorum. Şu an portföye tıkladığımda gidiyor. Hakkımızda'ya tıklıyorum, gidiyor. İletişime tıklıyorum, tekrar gidiyor. Servislere tıkladığımda servislere iniyor ve kanvasımı kapatıyor. Evet, benim de tam olarak istediğim şey bu. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders sitenin diğer parçalarıyla devam edeceğiz.